Merhaba hanımlar. Hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki sırada giden sıralı çok kolay bir model göstereceğim. Modelimizin alt sırasını buradaki siyah ipimle yapacağım. Farklı olsun istedim. Her zaman e, yeşil ip kullanıyordum genel olarak. Bugün de bu iplerimle dört yüz on üç numarada bir sarı var. Bununla da üst sırasını oluşturacağım. Bu iplerimle de bu, bu yazmama e, çok güzel uyum sağlayacağını düşündüğüm bir model yapacağım. Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Şu şekilde ikişer zincirlik tığlamamı yapmıştım ben siyah ipimle. Şimdi sizlerle birlikte ilmeğimizi oluşturarak başlayalım. Bu şekilde ilmeğimi oluşturdum. İlk tığlamamın altından giriyorum. İpimi buraya sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane örümcek yapıyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bu yaptığımız örümceğimizin tepesine batıyorum. Buraya yuvamı sabitledim. Şimdi tekrar bir örümcek yapıyorum. Aynı boylarda bir örümcek yaptım. Bu örümceğimizi şimdi bir, iki, üç tığlama atlıyorum. Dördüncü tığlamamın altından giriyorum. Burada bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Şimdi tekrar aynı boylarda bir örümcek yapıyorum. İki tane ardı ardına şu şekilde örümceğimi yaptım. Şimdi bu örümceklerimizi de bir, iki, üç tığlama atlıyorum. Dördüncü tığlamanın altından giriyorum. Bu şekilde oluşturdum. Şimdi tekrar bir kez zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yaptığımız örümceğimizin tepesine battım. Tekrar burada bir tane daha örümcek yapıyorum. Bu şekilde bir, iki, üç kutucuk atlıyorum. Dördüncü kutucuğumun altından giriyorum. Bu şekilde tekrar bir tane daha yapalım. Örümceklerimizin boylarının aynı olmasına dikkat edersek hiçbir problem yaşamazsınız arkadaşlar. Şu şekilde ardı ardına iki tane örümcek yaptım. Yine bunu da bir, iki, üç tığlama atlıyorum. Dördüncü tığlamamın altından giriyorum.
Bir yuvalı, bir yuvasız şeklinde devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi yuva yapacağız. beş tane zincir çektim. Yaptığım örümceğimin tepesinden girdim. Buraya örümceğimi sabitledim. Burada tekrar bir tane daha örümcek yaptım. bir, iki, üç, dördüncü kutucuğumuzun altından giriyorum. İpimi buraya sabitledim. Aynı şekilde tekrar ardı ardına örümcek yapıyorum bu kez. Modelimiz gerçekten çok kolay. Siz dilerseniz e, elinizdeki yazmaların rengine göre ip seçeneklerini farklılaştırabilirsiniz. Benim e, elimde bulunan yazmama göre bu ipleri kullanmak istediğim için böyle biraz siyahlı gibi oldu ama bittiğinde çok harika duruyor. beş tane zincir çektim. Yaptığımız örümceğimin altından giriyorum. Tepesinden pardon. Tekrar bir örümcek daha yapıyorum aynı boylarda. Bu örümceğimi de bir, iki, üç kutucuk atlıyorum. Dördüncü kutucuğumun altından giriyorum. Şimdi şöyle göstereyim size. Ben birazcık çoğalttım arkadaşlar. Ee, alt sıramız bu şekilde devam ediyor. Bir tane yuvalı, bir tane yuvasız şeklinde devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, ben bu kadarının yeterli olduğunu düşünüyorum modelimizi göstermek için. Şimdi hemen burada bırakıyorum. Sarı ipimi alıyorum. Sarı ipimi hemen hızlıca sarayım. Sarı ipimi hızlıca sardım. Şimdi burada ilmeğimi oluşturdum. Şöyle ilk beş zincirlik yuvamın içerisinden giriyorum. Sarı ipimi buraya sabitledim şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Baş almadan buradaki yuvama girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Baş almadan buradaki yuvanın içerisine girdim. Burada bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bir kez baş aldım. Battım aynı yuvaya. bir, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Buradaki aradaki trabzandan girdim. bir, iki, üç zincirimi çektim. Baş almadan tekrar aynı yuvaya girdim. Bu şekilde ortada şöyle yüksekçe bir çiçek oluşturuyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Baş almadan yuvama girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine baş almadan aynı yuvaya girdim. Bu şekilde burada çiçek oluşturuyorum arkadaşlar. Buradan şimdi Bir tane zincir çektim. Şöyle normal, çok aşırı küçük olmayacak. Bir tık da aşağıdaki örümceklerimizden bir tık da büyük genişçe bir örümcek alıyorum. Bu örümceğimizi bu iki örümceğimizin arasından batıyorum. Şu şekilde sabitliyorum. Tekrar bir tane örümcek çektim. Bu örümceğimizi de birazcık diğer örümceğimizle aynı boyda olsun diye birazcık genişletelim. Şu şekilde bir örümcek daha yaptım. Bu örümceğimizi de başa almadan tekrar buradaki beş zincirlik yuvama girdim. Bu şekilde. Şöyle modelimiz bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Başa almadan yuvama girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Baş almadan yuvama girdim. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktım. Evet arkadaşlar, burada üç zincirimi çektim. Trabzanımı da yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Başa almadan bu iki aradan girdim şu şekilde. Şöyle netleştireyim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Başa almadan yine tekrar büyük yuvama girdim. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Büyük yuvamdan girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine büyük yuvamdan baş almadan girdim. Şu şekilde yine ilk modelimi oluşturdum. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Örümceğimi, bu örümceğimizi birazcık büyütelim. Örümceğimizi tekrar iki örümceğin ortasından getiriyorum. Şu şekilde. Bir tane zincir çektim. Yine bir tane örümcek yapıyorum. Bu şekilde. Bu örümceğimizi de tekrar buradaki beş zincirlik yuvanın içerisine bir sık iğne ile tutturuyorum. Aynı şekilde burada da beş tane zincir çektim. Baş almadan girdim yuvama. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Baş almadan girdim. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim.
Baş almadan orta yerden girdim. üç tane zincir çektim. Baş almadan tekrar büyük yuvamdan giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Baş almadan girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Baş almadan girdim. Bir zincirimi çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Örümceğimi buradaki iki örümceğin arasından giriyorum. Tekrar bir tane zincir çekip ikinci örümceğimizi yaptım. İkinci örümceğimizi de tekrar buradaki yuvadan giriyorum. Bu şekilde tekrar o yuvaya da aynı şekilde beşer zincir çekerek buradaki çiçeğimiz, çiçeklerimiz gibi çiçekler oluşturacağız arkadaşlar. Modelimizin görüntüsü bu şekilde olacak. Çekme yapmaması için dediğim gibi siz üstteki örümcekleri alttakine göre bir tık e, geniş yaparsanız örümcekleriniz de çekme yapmayacaktır arkadaşlar. E, şimdiden yapacak olanlara da kolay gelsin. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfam Oya Bohçam'da da paylaşıyorum arkadaşlar. Oradan da bakıp yararlanabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Hoşça kalın.